Merhabalar, Leylim Soruyor, hoş geldiniz. Bugün konuğumuz şair Hakan R. Temiz. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk e, genel anlamda iyiydi. Biraz soğuk problemdi. Alışkın olmadığım için.
Evet.
İyiydi ama genel anlamda.
Güzel. Kırmadın geldiğin için çok teşekkür ederim.
İnce davetin için ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Öncelikle Hakan R. Temiz e, şiiri ne kadar politiktir?
Şimdi politik kelimesinden e, yola çıkarak söyleyeyim. E, şiirin tamamen politik bir düzlemde olması e, gerektiği fikrine karşıyım. E, yani e, şiir e, verdiği e, genel izlek itibariyle tamamen politik e, bir şiire dönüştüğü zaman ben bunun sloganik bir şiir olduğunu e, düşünüyorum.
Evet.
Bu da bence şiirin e, hem vermek istediği mesajı da zedeler. Ayrıca e, ben onu e, bir e, ürün olarak yani şiir e, babında değerlendirmem. E, politik olmalı mı? Evet, yer yer e, bazı dizelerde politiklik olabilir. Zaten bundan sıyrılamıyoruz biliyorsun.
Evet.
E, ama e, ben yazdığım şiirde işte e, e, sürekli bir e, politik e, aktivist e, rolü bürünürsem ki ya da kendime böyle bir kılıf e, uydurmaya çalışırsam e, bu benim şiirimi zedeler. Bu sadece benim değil, yazma iddiasında bulunan herkesin şiirini zedeler.
Öyle.
E, dediğim gibi o işte o sloganı şiir, tırnak içinde burayı e, e, sloganı şiir derken bunu kötüleme anlamda da söylemiyorum. Ben bu anlayışa karşıyım. E, bir manifestoya dönüşür. E, ya ben de e, bunu doğru bulduğumu açıkçası söyleyemem.
Evet.
E, kendi şiirim için söyleyeyim. Evet, e, e, okuyan e, kişiler fark edecektir. E, işte doğa e, katliamlarından baktığımız zaman e, özellikle e, kadın cinayetlerinden e, yer yer e, kendi iç hesaplaşmasıyla yaşadığı e, coğrafyayı yok saymalardan falan bunlar vardır. E, ama dediğim gibi bu bizim aslında sadece e, şiirin değil, bu genelde e, e, Türkiye insanının yaşadığı bir problemdir. E, zaten de, dediğim gibi biz politik e, ya da politik alanla ne kadar sıyrılabiliyoruz. E, bu da reel bir gerçekçi olarak masada duruyor.
Taşıyoruz. Evet. Evet öyle. Peki şiirinin gelenekle ilişkisi açısından baktığımızda şiirini nasıl konumlandırıyorsun?
E, şimdi gelenekten yola çıkayım. E, şimdi gelenek dediğimiz zaman bizim aklımıza biliyorsun divan şiiri geliyor. Hani oraya doğru gidiyoruz ama bunun daha çok daha öncesi de mevcut.
Evet.
E, gelenek aslında e, şu şekilde yorumlasak e, daha doğru e, bir noktaya parmak basacağımızı düşünüyorum. E, günümüz şiirini ele alalım. İşte modern şiir e, ya da işte mutlaka her yeni e, üretilen e, akım e, yıkılmaya meyillidir.
Evet.
Ki bu iddiayla aslında ortaya çıkar. Yani e, bir akım ortaya çıktığı zaman yıkılacağı günü bekler. E, şimdi her yok olan şey de zaten e, gelenek yıkılmış oluyor.
Evet. Evet.
Geleneği e, bizim kabul etmemiz gerekiyor ki kim kabul etmiyorum diyorsa bu kendisine söylemiş en büyük yalandır.
Hı.
Çünkü sen e, ben gelenekten beslenmiyorum dediğin zaman bile bu cümle bile gelenekten besleniyor.
Öyle.
Yani bu cümle bile aslında arka alan bilgisinde e, bu gelenekten e, beslendiğini gösterir. Kişi yıkmaya çalıştığı şeyi önce kabul eder.
Kabul eder.
E, bizim klasik bir e, ta- tabirimiz vardır ya, sen önce karşındakini istediğin kadar yok say, onun düşman olduğunu kabul ediyorsun. Sen onun varlığını kabul ediyorsun. Hani burada geleneği düşmanlaştırmak babında söylemiyorum. E, hele biz e, Orta Doğu toplumları, e, biz biliyorsunuz çok gelenekçi bir toplumuz. E, en e, bu Orta Doğu kimliğinden sıyrılan kişi dahi yeri ve zamanı geldiğinde en katı gelenekçi olarak ortaya çıkabilir. Gelenek iyi midir, kötü müdür? E, bu e, tartışma su götürmez bir gerçek zaten.
Evet. Ee, bu noktada işte aslında deneyseli sormak istiyorum. Deneysel şiir hakkında e, neler söylemek istersin ve kendi şiirini de nasıl bir noktada görüyorsun?
Şimdi deneysel e, şiir de e, biraz lirik şiiri arka plana e, atan e, bir şiir. Bu benim yorumum. E, e, evet, e, lirik şiire karşı bazıları diyor ki deneysel şiir lirik şiire karşı açılmış bir savaştır. E, şiir şiirle savaşmaz.
Hı.
Şiir şiire bir şeyler katar, ondan beslenir. E, ondan daha güçlü olduğunu iddia ediyorsa e, onu yine yok etmez, ona bir şeyler katmaya çalışır. Aslında deneyselcilerin iddiası da budur yani. Şiiri olduğu noktadan alıp daha iyi bir noktaya getirmek. Çünkü biz bugün e, e, Türkiye edebiyatını ele alayım.
Evet.
Şimdi Türkiye edebiyatı deyince de linç yemeyeyim biliyorsun güncel.
Evet.
<laughs> Niye Türkiye edebiyatı demedi falan.
<laughs> Evet.
Türkiye edebiyatı diyeyim o zaman. <laughs> Fark etmiyor.
Evet.
E, Türkiye'de biz baktığımız zaman üretilen e, e, metinlere şiir yazmayı şu şekil algılayan bir e, yazma iddiasında olanlar var. Şairler demiyorum çünkü herkes yazma iddiasındadır.
Evet.
Ve e, iki satır bir şey yazan herkes de şairdir biliyorsun.
Yani ülkenin dörtte üçü şair.
Tabii ülkenin zaten e, o e, Ömer Şişman'ın bir, <laughs> bir sözü var.
Evet.
Ömer Şişman'ı tanır mısınız? Ömer Şişman e, e, mesela şey der. E, ülkede e, iki yüz tane şiir yazan insan var, yüz tane şiir okuru var. Tamam. Şimdi şuraya bağlayacağım. Biz piyasadaki şiirlere baktığımız zaman sanki birbirinin bir diğer versiyonu.
Versiyonu.
Ben mesela okuduğum zaman e, örnek olarak söyleyeyim.
Evet.
E, bir yerde bakıyorum Şükrü Erbaş'ı okuyorum. Başka bir şiir kitabını alıyorum örnek olarak e, diyelim mesela genç bir şairden yola çıkayım. Açıyorum gene Şükrü Erbaş'ı okuyorum. Çünkü e, kendini ona e, yani onu kendine bir öncü olarak belirlemiş. Esinlemek olayını zaten tamamen yanlış anlıyoruz biliyorsun. E, lirik şiir de bizde öyle bir e, e, bocalama sürecine girdi ki metinlerin hepsi aynı.
Bocalama.
Ya suya şiir yazıyoruz, ya dökülen yaprağa şiir yazıyoruz.
Evet.
Ya baktığımız zaman zaten bozkır kelimesini yasaklamamız lazım.
Değil mi?
Öyle düşünüyorum. Bu bozkırı bizim e, e, şiirden kurtarmamız gerekiyor. He, he, bozkır işte e, e, baktığımız zaman işte dilimin sınırlarının e, zorladığı toprak örtüsü falan bir sürü.
Çok kelime var öyle kurtarmamız gereken. Hı.
Şimdi deneysel şiir diyor ki e, kasma.
Evet. Kasma.
Var olanı olduğu gibi ver.
Evet.
Neyi vermek istiyorsan. Ben şu an bu bardağın şiirini de yazabilirim.
Evet.
Ben ya da e, baktığımız zaman bir şiire konu olmayacak bir şeyin şiirini de yazabilirim.
Evet.
Ve e, ne kadar başarılı olur onu bilmiyorum. E, günlük konuşma diline e, indirgemektir bizim nihai amacımız. Hani biz demeyeyim de daha çok ben, ben diyeyim.
Kesinlikle.
Hani bunu e, düşmede çok başarabildim mi hiç zannetmiyorum. Bu öz eleştiriyi de kendimde yapayım.
Peki.
E, yani bu bağlamda kendi şiirimi e, de, deneysele daha yakın görüyorum.
Daha görürsün.
Evet.
Peki. Peki e, şiirinizin modernizm ve nispeten sonrasıyla yer yer münakaşa varan bir mücadele haline, en azından ben okurken öyle hissettim. Modernizm düğümünü çözemedik diye orada öylece bıraktık gibi geliyor bana. E, Sen neler söylemek istersin?
Ya biz zaten e, toplum olarak hep bir şeyleri yanlış anlıyoruz ya. Bu bizim e, e, hiç böyle su götürmez bir gerçekliğimiz.
Evet.
E, ve modernizm de keza öyle. E, afilli, e, farklı, farklı olan her şeyi modernizme başlığı adı altında alma, almış olmamız. E, kendi şiirim üzerinden yola çıkayım. Burada öyle modernizm, modernizm ya da modernite tanımı e, yapmayı kendime şimdi zul addedeyim, onu geçeyim.
Evet.
Şimdi kendi şiirim için şunu söyleyeyim. E, ben e, ilk şiir yazmaya başladığım zaman e, iki bin on yediye tekamül ediyor bu. Mesela ilk yazdığım e, metinleri bazen hala böyle bakarım, gülerek okurum.
Evet.
Baktığım zaman bu demin verdiğim soruda o birbirine benzeme olayı vardır ya.
Evet.
E, ya inanılmaz derecede bir kopya şiir aslında yazdığım şiirler o zaman.
Hmm.
Sonra yani farklı bir şeyi deneme e, yoluna kendimi sevk ettim. Düşmede de mesela bu var. Şimdi o modern e, şiir ötesini e, burada kastediyorum.
Evet.
Mesela bir kompozisyon oluşturmaya çalıştım kitapta. Kendimle bir karakter yarattım. Mesela okuyanlar fark edecektir. Ferruh Kalender karakteri.
Faruk Kalender.
Alt benliktir aslında bu.
Evet.
Şimdi kendimin itiraf etmediği her şeyi ben ona söyletirdim.
Hmm.
Dedim ki ben söylemeyeceğim, sen benim adım, sen benim sözlüm olacaksın bu kitapta. Ve e, Ferruh Kalender'i şiir, e, kitabın başındaki şiirde öldürdüm.
Evet.
Şiirin sonunda saat yedi olduğu zaman Ferruh Kalender kendini infilak ettirdi.
İlk şiirde evet.
Evet. Orada yok etti kendini. Ondan sonra buraya kadar nasıl ilerlediğini biz Ferruh Kalender'in ağzından okuduk. Ferruh Kalender gitti kedisine isim verdi. Ferruh Kalender gitti şahit oldu. Politik olayları anlattı. Ferruh Kalender e, bazen e, bir e, delinin e, vücudunun içine kendini zuhur etti. E, bunu e, çok piyasada böyle bir e, şeyin denendiğini çok düşünmüyorum. Bunu yakın çevremden de şey e, arkadaşlarımdan da e, özellikle çok değer verdiğim şairlerden de bunu duydum.
Evet.
E, hala o şekilde yazmaya çalışıyorum. Yani şiirin bir kompozisyon düzlemine e, biz bütünsellik diyoruz ya.
Evet.
Ben o bütünselliği aldım bir köşeye, bir, bir süreliğine bıraktım. Dedim ki ben bunun adına kompozisyon diyorum. Benim şiirim e, bir kompozisyon olacaktır. E, e, Mersin'den bir arkadaşım var. E, çok e, sevdiğim iyi bir okurdur.
Onunla ilk kitap çıkma sürecinde konuşmuştuk. Bana dedi ki ben dedi normalde dedi çok tahammül edemiyorum şiirleri okuduğum zaman.
Evet.
Ya dedi senin şiirin dedi sen sanki dedi hikaye yazmışsın. Bir, senin karakterinin sonraki şiirde nereye gideceğini merak ettim dedim.
Hmm.
Ha dedim tamam ben o zaman kısmi başarılı olmuşum.
Evet.
Bu e, bunu niye söylüyorum? Hani modernizm, modern şiir sonrası için bizim artık tamamen belli kalıpları paramparça etmemiz lazım.
Etmemiz lazım.
Ya yeter, buradan bir çıkmamız lazım bizim.
Peki. Evet. Peki şiirlerinizde doğa belirgin bir yer tutuyor. Okuyucu ağaç kovuğuna davet ediyorsun. Yani sence okur kovuğu, okur, okur kovuğa gelmek için gönüllü müdür?
Yani ben e, gönüllü gelmesini istemem.
Evet.
Ben oraya yaka paça getirilmesini isterim. Ya da son çaresi olarak oraya gelmesini isterim.
Hmm.
Şimdi doğa e, kısmına geleyim. E, ya çocukluğumdan beri e, bir, şimdi metropolde büyüdüğümüz için o hep o köy hayatı, işte taşraya falan e, açıkçası e, oraya bir özeniyorum, yani özenmiyor değilim.
Evet.
Bir de çok klasik olacak belki. E, bu ülkemizde işte talan edilen yerler, işte H E S'ler baktığımız zaman, onun dışında e, ormanlarımızın e, yakılması, e, canlı türlerinin e, bilinçli bir şekilde yok edilmesi, işte burada baktığımız zaman e, av yasağı olmasına rağmen bazı canlı türlerinin yok olması. Ben e, ha, canlı e, yaşamının biricikliğine inanırım.
Evet.
Biz e, dünyanın sanki sadece e, bizim için yaratıldığı e, kanısından bir türlü çıkamadık. E, doğa betimlemelerinde e, genellikle dikkat edersen doğa güzellemesi yapmam şiirde.
Öyle.
Yapmamışımdır. Mesela bir yerde ne diyorum? İşte diyorum e, dağ yamacına diktiği bir ağacı siyanür için başka bir gölgeye sattı. Burada mesela ne bir dağ güzellemesi vardır, ne bir ağaç güzellemesi vardır. Burada tamamen bizim o altın madenleri aradığımız alanlarda falan.
Evet.
Elimden geldiğince de bunları şiirime e, sirayet ettirmeye çalışacağım. Bunu çünkü ya bunu edebiyatla anlatmamız lazım, ya başka bir şeyle anlatmamız lazım. Bunu sürekli gündemde olması gerekiyor.
Evet. Aslında bu noktada hani şiirini okurken e, Eliot şiirleri ve Eliot'un şiir üzerine yazdıkları da geldi aklıma.
Evet.
Moloz yığınına böm böm bakanlar kimdir? Bunu da eklemek isterim.
Şimdi e, en başta bu ağaç kovuğuyla ilgili bir de bir eksik kısım bıraktım. Moloz yığınına öyle döneyim.
Evet.
Şimdi ağaç kovuğu e, e, metaforunu da ben şu şekilde oluşturdum. İnsanların e, kaçmak istedikleri sürekli bir yer var. E, biz Gaziantep'teyken çocukluğumuzda e, e, babam mesela bağırırdı bize. E, bir tepe vardı böyle, e, mağara değil de böyle ufak bir şey böyle. Orada gider Adem vardı çocukluk arkadaşım. Orada ateş yakar oturduk sürekli orada.
Evet.
Orası benim kaçış yerimdi. Orada kendimle konuşurdum Adem olmadığı zamanlarda. Ağaç kovuğunda da e, hani Ferruh Kalender'in sıkıntıları var.
Evet.
Ferruh Kalender e, rüyayla gerçek arasında sıkışmış e, bir karakter.
Karakter, evet.
Ferruh Kalender'in e, itirazları var. Yalnız olmadığını öğrenmek istiyor.
Ağaç kovuğuna kişiler geldikçe Ferruh Kalender kalabalıklaşıyor ve ağaç kovuğuna gelen herkes Ferruh Kalender'dir.
Çoğalıyoruz. Evet.
Kendi o alt benliğine itiraf edemediği o kişiliktir. Moloz yığınına e, geleyim. E, insan afallamaktan yapılmıştır. Biz bugün etten kemikten diyoruz ama insan afallamaktan yapılmıştır ve her insan günün içinde belli e, zamanlarda istediği kadar mutlu olsun bir flash yanma anı vardır. Dalar gider. Burada hayal kırıklıkları devreye girer. Burada e, kendine itiraf edemediği şeyler devreye girer. Moloz yığını diye kastettiğim şey de bu benim dünya için yaptığım bir betimlemedir. Dünya bir moloz yığınıdır.
Evet. Evet.
İnsan o moloz yığınına bön bön bakıyor dediği zaman ha, tırnak içinde hayata bakıyordur aslında. Ama burada asıl e, be, benim anlatmaya çalıştığım şey moloz yığını da orada e, canlı bir karakterdir aslında.
Canlı karakterdir. Pekala.
Yani o afallama sürecinden bahsediyorum. Hepimiz de e, gerçekten ölene kadar da afallayacağız yani.
Mevcut, evet, olacaktır o. Ee, bir diğer sorum aslında bu soruyu e, bir önceki konuğumuz kıymetli şair Cemet Luma'ya da sordum. Elbette ki bazı problemler, sorunlar var e, kadın üzerinde baktığımız zaman. Şu şöyle bir soru yöneltmiştim kendisine. Dünya ve e, Türkiye'de kadın politik hareketinin edebiyata yansıması nerededir? Özellikle Türkçe şiirde bu politik hareketin izlerini şimdilerde görmek daha olası mıdır? Sen neler söylemek istersin bu konuda?
Yani ben şöyle söyleyeyim, e, şu cümleyle başlayarak e, soruna cevap vereyim. Şimdi ben kadın şair, erkek şair tanımına bir kere karşıyım.
Tabii ki.
E, e, yani e, şairdir.
Şair şairdir.
Şair, yani kadın şair, e, e, bunu yapan kadınlar da var. Yani şimdi ben bu eleştiriyi getireyim ama mesela e, kadın şair denildiği zaman öfkelenen kesim aslında mesela kadınlar, e, bazı kadın arkadaşlar da kendilerine kadın şair denilmesini e, daha e, layık buluyorlar.
Evet.
Ama ben buna karşıyım. Kadın şair, erkek şair diye bir şey yoktur. E, şair vardır.
Evet.
E, politik şeye gelecek olursak da evet, e, e, yaşanan e, sıkıntılardan dolayı ikiliklerden bahsedeyim ben burada. E, e, toplum olarak sıkıntı yaşamışlar mıdır? Tabii ki. E, bizden daha e, alanları kısıtlı mıdır? Tabii ki. Ama ben şunun arkasına da sığınmamaları gerektiğini düşünüyorum. E, işte kadın e, şairler belli zorluklarla karşı karşıyadır, belli şunlarla karşı karşıyadır.
Evet.
E, ben de o zaman onun karşısına er, erkek şair olarak bir sürü şey çıkarabilirim. Bu şeyden bizim çıkmamız lazım. Bu şeyden bizim bu e, dar tartışmadan çıkmamız lazım.
Yani.
Yani ben kadın şairim, işte e, benim e, e, yazdığımla bir erkek şairin yazdığı e, metin arasında dağlar kadar fark var. O hep bir adım önde. Ben de o zaman buna şu tezi e, şey yapabilirim. E, maalesef, maalesef edebiyat e, ortamında kadın e, e, şair demeyeyim de şair arkadaşların bazılarında bu kimlikten dolayı pozitif ayrımcılık yapılıyor.
Evet. Maalesef. Evet.
Ve burada zararı erkek görüyor.
Yani o zaman erkekler de çıkıp diyebilir.
Bu erkek açısından ki ben erkek şairim, benim yazdığım metin, bak maalesef diyorum bu talihsiz bir e, durumdur.
Mal tabii ki tabii ki.
Yani ben şundan dolayı diyorum ya e, biz şiiri konuşalım. Buradan biz buradan eğer e, çıkmamız lazım, çıkamazsak farklı şey.
Evet.
O diğer şeyin mücadelesi farklı alanlarda veriliyor zaten. Ama bizim edebiyatta şiiri konuşmamız lazım.
Muhakkak.
Ha bir derdimiz varsa gene metin üzerinde vermemiz lazım.
Evet. Elbette ki şiir burada.
Evet, ben bunu savunuyorum. Ama dediğim gibi nihai şeyim ama kadın şair, erkek şair diye ben bir tanımlamayı hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Kesinlikle öyle. Evet. Ya zaten baktığın zaman doğasına aykırı geliyor şiirin ve va
Yani ben bir şaire sor, yani bir bir kişi benim karşımda ben bir kadın şairim dediği zaman ben onu artık dinlemem, kişiliği onun sanatının önüne geçmiştir. Ya da aynı şeyde bir şey erkek şair ki erkek şair çok kullanmıyor bildiğim kadarıyla.
kesin. Evet.
Kimse benim erkek şairim falan demiyor. Aslında maalesef bunu gene kadın arkadaşlarımız yapıyor.
Hmm. Evet.
Biz bir erkek şair olarak diye kimse cümleye başlamıyor.
Maalesef.
Yani talihsizlik.
E, Kesinlikle öyle.
Talihsizlik.
Ee, peki Hakan R TEMİZ şiirini nasıl yazar?
Ben e, e, şi, mesela ilhama inanırım. Ama e, oturayım, hiçbir okuma yapmayayım, e, hiçbir çalışma yapmayayım, e, farklı kaynaklardan ikili okumalar yapmayayım ya da e, bir meramım olmasın ama oturayım, doğaüstü bir güç, bir güç gelsin, bana bir şeyler yazdırsın.
Evet.
Bu değil. E, şu şekilde yazarım genelde şiirlerimi. E, bir kere ben gündüz şiir hiçbir şekilde yazamıyorum.
Hmm.
Bu e, belki kötü bir şeydir, kendimi buna şartlandırmam da belki doğru da değildir. Hiçbir şeyde gündüz yazamıyorum şiirlerimi. E, genellikle e, şimdi çalışıyorum biliyorsun, milli eğitimdeyim.
Evet. Evet, evet.
Genellikle bir sonraki gün e, mutlaka e, okul olmadığı, dersimin olmadığı bir güne denk getirmeye çalışıyorum. Çünkü e, gece geç saatlere kadar o metin üzerinde kalıyorum.
Evet.
Ve o gece o metin bitmiyor.
Yetmiyor. Ya parça parça mı? Ee, evet, pratikte.
Pratikte bitiyor. Pratikte dökülüyor. Ama o metin orada bitmiyor. E, ben geçen şeyinizi izledim sizin. E, Cem şeyinizi. Bu dem- demleme olayına değinmişsin.
Evet. Demleme olayı, evet.
E, ben bunu doğru bulurum mesela. E, hani şiirin...
Bırakır mısın?
Ha onu diyeceğim. Şimdi demleme kelimesini kullanmıyorum ama mesela yazdıktan sonra şiiri kitaplığıma bırakırım. Bir gün, iki gün, üç gün bakmam. Bir hafta sonra o, alır o şiire bir daha bakarım. Ya ben burada bunu niye yazmışım ki? Ben burada bunu silerim orayı, bir daha bırakırım. Bir, bir hafta daha. Ve genellikle, genellikle kendime biçtiğim zaman dilimi böyle bir on beş yirmi gün arası.
Evet.
O yirminci gün o şiir bana merhaba diyemiyorsa gitmiştir.
Evet. Bir işçilik de söz konusu yani.
Tabii yani, yani şöyle söyleyeyim, e, kelimeleri özellikle seçerken e, biraz kendimi bir otosansüre de e, tabi tuttuğumu düşünüyorum e, hayat şartlarından dolayı.
Evet. Evet.
E, dil işçiliğine de şuna, e, şöyle dikkat edelim. Şimdi deneysel şiirden yola çıktık ya.
Yani aslında mekanik e, diyecektim. Biraz da kendi şiirine baktığın zaman ya da ben de okuduğum zaman tam mekanik bir dil e, gör, görüyorum. Sen ne, ne söylemek istersin?
Oraya, oraya geleceğim.
Evet.
E, Üzeyir Kara Hasanoğulları'nı tanırsın.
Evet.
Zonguldak'ta kendisi. Çok iyi bir öykücüdür. E, o bir ara yazdığı şiirimle ilgili bir şeyler. O şey yazmış. Hani araba bagajı, ceset, işte torba, çiçek falan, kurşun kalem.
Evet.
Yani bunları bir araya getirip bir şiirde gerçekten diyor kullanmak zordur. Ama sen bunu başarmışsın. Nasıl başarmışsın bilmiyorum. Şimdi klasikten çıkma dediğimiz olay vardır ya bizim. Demin biraz lirik şiirden bahsettim.
Evet, evet. Evet.
Ben böyle deyince bu arada beni lirik şiir düşmanı zannediyorlar. Ha ben, ben çok severim lirik şiiri.
Evet.
He. Ee, biraz beni hani sanki o, o kim ki ona ben hiçbir şeye öyle bir iddiam da hiçbir zaman olmadı. Ee, ben bizim e, şimdi zaman dinamik bir e, olgudur.
Tabii.
Özellikle içinde bulunduğumuz yüzyıl yani dijital ötesi bir çağ. Kelimeler de bu çağa şu anda ayak uydurması gerektiğini düşünüyorum. Ben demin dedim ya, bozkır kelimesini at, bırak şu kelimeyi artık, bir rahat bırak.
Katılıyorum. Evet. Atalım yeter artık. Gövdeyi bırakalım mesela, bir şeyleri bırakalım.
He, gövdeyi bırakalım. He. İşte oraya gittim, annemin tülbentini aldım, işte dağların örtüsü yaptım kafama falan.
Hmm.
Geç bunları. Bunları geç, yeni bir şeyler üret.
Evet, evet, evet.
Ve bu çağın kelimelerini, benim şiirimde genellikle bu çağın kelimeleri var.
Biraz daha akıl e, şiiri, yani tam lirikten bağımsız anladığım kadarıyla düşünülemez, yazılamaz diyorsun.
Tabii akıl, evet, evet. Tabii, tabii.
Ama bunun yanında daha yenilikçi, daha çağın şiirini, daha protest.
Şimdi Türkçe'de anlam daralması, anlam genişlemesi, anlam kötüleşmesine uğrayan kelimeler var.
Evet, evet,
Mesela Yavuz kelimesine baktığımız zaman geçmişte ne anlamlara geliyor, şu an bugün günümüzde ne anlamlara geliyor? Bu çok klasik bir örnektir. Okullarda da anlatılır.
evet.
Kullanılan kelimeler artık kendi anlamını inkar edecek seviyeye geldi.
Değil mi?
Yani diyor ki ben senin kullandığın anlamda değilim. Beni bir bırak artık.
Sal beni ya.
Beni bir bırak. Bırak kendine bir yeni metaforlar bul, yeni kelimeler bul.
Evet.
Baktığımız zaman mesela e, şiir isimlerine dikkat etmişsinizdir. Dil, dilimge işte baktığımız zaman e, hayal edilen Kakimura'ya cevap falan.
Evet, evet. Evet.
Ama yani şunu artık geçelim işte. E, içimdeki bilmem neyin korkusu. Yok işte
Bunu neye bağlıyorsun yani? Sence sorun ne burada? Çünkü hep aynı şeyse
burada sorun tamamen, sorunu hemen sana söyleyeyim. Sorun tamamen kendi üretimine olan güvensizlik.
ve okumamak da diyebilir miyiz acaba?
Yüzde yüz diyebiliriz. Ben mesela e, şimdi bazı şair arkadaşlar var. E, şu şekilde düşünüyorlar. Mesela yazdığı şiirin perspektifine baktığı zaman genellikle mesela ben sola yakın şiirler yazıyorum diyor. Sağı elinin tersiyle yetiyor. Sağı okuyacaksın arkadaşım. Sen Cahit Zarifoğlu'nu okuyacaksın. Sen Erdem Beyazıt'ı okuyacaksın.
Değil mi?
Sen bunları okuman lazım.
Sezai okuyacaksın.
Sen ne kadar yok saysan da ikili okumalar yapman gerekiyor senin.
Evet.
Demin bahsettiğimiz gelenek olayı var ya. Sen önce kabul edeceksin onu.
Evet.
Ve okumalarına bunu katacaksın. İşte yapmayınca ne yapıyor? E, kendine bir alan belirliyor. Sadece o alanın kelimeleriyle konuşmaya başlıyor. Ben Erdem Beyazıt'ı çok severim.
Evet.
Ben Yavuz Bakiler'i çok severim. Dünya görüşlerine hiçbir şeyle katılmam.
Ayrı bir şey.
Ama ben e, özellikle Yavuz ba- Bülent Bakiler'e ben bayılırım o adama.
Şiir özelinde. Evet. İşte ben de okuduğum zaman yani hem bir yan okuma eksikliği var. E, çok problem var bu noktada aslında. Gün, e, evet, evet, evet.
İkili okumaya, ikili okuma yapmadığı zaman aynı kelimeleri çevirip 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 aynı. Çünkü dediğimiz e, esinlenme olayı orada e, devreden çıkıyor.
Kesinlikle öyle. Yani birçok şey yaşamda yanlış anlaşılıyor. Bu da onlardan biridir bence. E, Bilmiyorum, biraz cüretkarız.
Bizim tabii.
Çok cüretkarız bu konuda. Yani bilmiyorum, bu bir problem ama şiir bence yine de her şeye rağmen ayakta ve diri, diringen bir durumda e, var olacaktır yani.
Ya şiir hep var olacaktır. Şiir mesela bugün Ağrı'dayız mesela.
Evet.
Bugün böyle güzel e, bir mekandayız. Şimdi bana deselerdi ki iki bin on altı yılında, hatta üniversite yıllarıma falan gidelim, iki bin on bire, iki bin on ikiye gidelim. Ya bana deselerdi ki bir gün Ağrı'da oturacaksın, şiir konuşacaksınız, şiirden bahsedeceksiniz. Ee, ya ben dedim ki ya hani burada sakın yanlış anlaşılmasın. Ağrı özelinde bir şey demek istemiyorum.
Lütfen. Hı?
Ben kendime zaten Bingöllüyüm yani. Yani çok toplum olarak birbirine benzeyen iki şehir.
Evet. Kesinlikle.
Ben buna şey yapmazdım. Mesela burada baktığımız zaman e, ne olursa olsun bu yüz altmışıncı kilometreyi biliyorsun yaylaları.
Ya tabii tabii.
Orada sloganik bir ifade vardı. Ne diyor? Şiir direnirse kazanacak.
Kesinlikle öyle.
Şiir direnirse kesinlikle kazanacak.
Evet.
Ha bugün iki yüz kişi okuyacak, yüz kişi okuyacak. Ya beni üç kişi okusun. üç kişi okusun. Ben bundan e, gerçekten kıvanç duyarım. Derim ki tamam, benim meramımı anlayan üç kişi var. Ve e, bizim özellikle bu yenilikçi şeye baktığımız zaman bu anlamda yüz altmışıncı kilometre tayfası iyi gidiyor. Ömer Şişman, Necmi Zekalar ki Necmi Zeka'yı çok severim.
Kesinlikle öyle. Ahmet abi de, Ahmet Güntan da.
Evet. Ahmet Güntan bambaşka böyle.
Tabii tabii.
Ahmet Güntan e, o kadar e, hikayesi ilginç ki. Ya ilk şiir yazdığı zamanlar bu adam o kadar yok sayılmış ki. Yani bugün bizim günümüzde aslında o girdiğimiz çıkmazı anlatıyor yine.
Evet.
E, yazdıkları şey olmuş falan ama şu anda Ahmet Güntan öncü olarak görülüyor. Adam çünkü hiç şey yapmadı, tavrından vazgeçmedi.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Ben burada diretiyorum dedi ve bugün biz deneyselci dediğimiz zaman aklımıza Ahmet Güntan gelir.
Evet. Müthiş bir başkaldırı orası.
Evet, he, ki Osman Konuk da orada yani tırnak içinde.
Kesinlikle Osman Konuk da öyle. Yani çok güzeldi gerçekten. Ben e, çok teşekkür ediyorum. Birer şiirinle programı e, kapatalım. Bir şiir önce senden dinleyelim. Sonra ben de E, önce sen, evet.
Ben topu sana önce sen yoksa bana değil. E, şöyle bir problem de var benim şiirlerimde. Biz dün biraz konuşmuştuk dikkat edersen.
Evet evet.
Şimdi öyle çok seslendirmeye müsait şiirler değil.
Değil.
Bu da aslında sabahtan beri tartıştığımız yere geliyor.
Değil mi?
Hani şiir derken insanın aklına şu geliyor. Arkadan bir fon müziği hemen. Bu da geç yanlış bir şey kullandım.
Değil mi?
Fon dediğin zaten arka planda olur. Hemen bir fon müziği olsun, işte şey olsun, seslendirmeye müsait olsun. Mesela Yusuf Araf bu şairlerle ilgili çalışma yapıyor biliyorsun.
Evet. Kıymetli bir çalışma yapıyor.
Ha? yüz şair falan e, seslendirme aldı onda. Ve Diyarbakır'a gittim. E, gelip kendi e, stüdyoda kayıt vermemi istedi.
Orada o da mesela, o, o da orada söyledi. Ya dedi, senin şiirleri dedi, seslendirmeye müsait değil ki dedi. Ben dedi, yoksa ben de seslendirecektim. Neyse çok uzatmadan hemen bir tane şiir okuyayım.
Öyle. Estağfurullah, buyur.
Bu aktarılma şiirim var on dokuzuncu sayfada.
Peki.
Ee, çıkıyorum boş diye terk ettiğiniz tüm tepeleri. Borçlanmadan hiçbir kök ya da köknara öyle uslu. Dalıyorum yer yer bahis konusu olmasın diye ağ tutmuş anlarımı. Bir balta yordamı ile Karadeniz ikliminden bir bozkır nasıl yaratılır diyorum. Çıkıyorum bunu da arkamdaki selektör makiye inat ona rağmen. İnerken sondan okunacak bu dizeler. Tamamlanmadı henüz düşük viteste çıkış ve yakmadığım izmarit. Şu an çalan ezgi çekmeyen milli ve yerli noksanlıklarımızı vurguluyor. Ben milli ve yerli olmadan da düş kurabiliyorum yerli yersiz. Bir üst düzelti, sollama yapılamaz ses boyunca. Dikiz aynasından kontrol edemem artık lütfen sol baba. Yenilenmeli solan her şey ve yol çizgileri ve saklanmamalı otobanda radarlar. Homurdanıyor fark etmeye zorladığım göz kapaklarım. Toplamaya niyetlendiğim dik düşen kozalaklar. Ardıç kokusu, reçine buyruğu, kan ovuşması. Resim yapmak istediğim malzemeler bunlar. Araba ters çevrilince de tekerler dönüyor. Hani bu köprüden kimse geçemezdi nekir. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Ben de nacizane senin Görüntü adlı e, şiirini okumaya çalışayım. Görüntü. Koklayarak buldum evi, çıkarken savrmuştum bunu. Nöbetleşe uğrar oldum hastalıklarıma, ölüme çare yok. Tıkadım kulaklarımı, ellerimi de şişirdim. Tamam dedim, sakin ol, evdesin, bulabilirler artık seni. Perdeyi aralayıp gelmemi bekledim. Gördüm geldiğimi. Geldikten sonra gördüm perdeden kendimi izlediğimi. Ne kadar da yalpalanıyorum diye. Nıç geçirdim gözlerimi kapatıp. Vücudumu en uygun senaryonun ilanına çıktım. Baktım babam müsaade istiyor. Mezarına yaka paça götürürken su içiyorum doğrulmadan. Perde geceleri silüet oluyor, korkuyorum. Biraz fazla kaçırmışım alkolümü çünkü bana aitti. Dünyayı sabit tutamıyorum, elimden kaçıyor suları. Tuz döküyorum üstüne, karalarını kusturuyorum. Güneş eksenim etrafımda dönüyor diye ağlıyor, ayılması gerek. İkimizi de bu çıkmazdan çekecek şey sırtımda. Uykun hale geldim, dua okumadan git, damar damar üstüne. Sana kara basan dersem korkarız ikimiz de. Kahkaha atıyorum belli bir süre sonra bir süre zarfında. Flaşlar patlıyor, yemekler merhaba deyip boğazıma doluşuyor.
Dalgınlığımı bazılarını eğlendiriyor. Gitti kafası duyuyorum. Ben eski sevgililerimden biriyle hesaplaşıyorum, ağlıyorum. Herkesin uyumasını bekliyorum. Sonra eve nasıl geldim bilmiyorum. Perdenin önündeki adama sesleniyorum, o da bana. Uykusuz görür bizi duvar, karşılıklı flulaşırız. Avazım çıktığı kadar bağırıyorum onu aşağı atarken. Ölüm nedeni enfarktüs.
Enfarktüs. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür, ben teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim kırmadığın, geldiğin için. Çok keyif aldım.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım sen de almışsındır.
Bilmukabele.
Teşekkürler. Hoşça kalın.